Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Titanfall 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son BT buralardan geçemediği için farklı bir yola gitmişti. Biz de onunla buluşmaya çalışıyoruz şu an. Nereye gidiyorum ben şu an?
Where am I going, BT?
We must proceed through this facility and continue to the rendezvous point with Major Anderson. It is our only chance of survival.
Anladım. Tamam, ilerlemeye devam ediyorum o zaman ben. Sus lan. İspiyonlu hemen çakal ya. Yumruğu çok sağlam vurmuyor mu? Yumruğu attığını hissediyorsun yani. Lan! Çakallar ya. Yumruk atmak zevkli.
Hazardous waste must now automated testing.
Ananı avradın. Buraya atmak zevkli değil ama dur. Sakin. Güzel. Bombayla güzel temizledin. Bir şey sıkıyor. O ne lan? Tarıt var. Patlayacağım mı artık? Heh. Bu silahın tek sıkıntısı 140 mermi alıyor. Daha fazla alamıyoruz. Şurikenler harbi güzelmiş ha. Çok sevdim.
So I got word that there's some Vanguard-class Titan and an SRS pilot taking out my IMC support. Whoever you are.
Ne diyorsun lan?
Not bad.
Fena değilsin falan diyor.
Bad at all, my friend.
Kane götünü keseceğim ha.
I just hope you're better than the last one I killed.
Seni bir bulayım oğlum. Seni bir bulayım, götünü keseceğim. Şurada bir yerde biri var yalnız. Ananızın. Bomba geldi kafama. Baba baba gelişe bak. Zombi sanki, şerefsizlere bak. Oğlum silah insanları direkt yok ediyor lan. Ölmedi adam. Baksana patladı adam. Gözüm. Kolsuzluk desem var. Tam buradaki tarıtı kırmıştım. İlerliyorum. Mermim çok az. Gerçi tabancam var en kötü.
Exterior drainage to the primary system.
Son 14 mermi. Silah atsam mı ya? Bence silah değiştirme vakti geldi. Ama full pompalı var. Pompalı istemiyor. Yok mu lan başka silah? Neyse. Tabancaya kaldık gibi. Aa yok. Dur şurada silah var.
Kane, come in. There's a Vanguard class Titan in the facility. I think it's SRS.
IMC askerine bak. Bunlar saldırı drone'u mu? Umurumda değil.
Hazardous waste pumps now filtering automated testing facility, Dome 3.
BT ile buluşmanın şeyini bul diyor. Ben sadece ilerliyorum yani. Yolda göstermiyor.
Pilot, exercise caution.
Ha. Tamam. Niye, ne oldu ki?
You too, BT. Where are you?
I'm following the stream of sludge. The current is strong up ahead, suggesting an exit. Keep moving forward.
Parkur yapacağız abi. Parkur zaman. Bunlar onarım robotu gibi bir şey ya. Bunlara saldırmaya gerek yok. Nereye çıkacağım lan ben? Şuraya geçeceğim. Abi şuradan şu borunun üstüne. Ulan düşüyordum ha. Buradan şu sarıya. İnşallah. Evet. Buradan da şuraya.
Pilot, our paths will intersect just up ahead.
Kolay gelsin. Ne dedin reis?
Missing me already?
I was not shooting at you. That would be in violation of Protocol 3.
<sighs> Never mind.
<laughs> Etme reis etme. Oğlum mermim bizim. Aha. Yazdı lan, BT yazdı. Dur. Geliyorum aslanım, az kaldı. Geldim galiba. Aa burada bizim robot gelmiş.
It's good to see you, buddy.
It is good to see you too, Pilot. The controls to deactivate the sludge flow are in the next chamber, marking your HUD.
İlerliyorum. Her yerde onarım robotları var.
IMC Security Forces.
Ananızın. Gençler. Ama siz böyle her yerden çıkıyorsunuz. Hoş değil.
I guess that's why they pay me the big bucks. You want something done right, you do it yourself.
Aslanım nasılsın?
All right, Scrubs, enough's enough.
Tipe bak. Önünde de gülücük var.
I'm coming down.
Geliyorum diyor lan. Nereye geliyorsun lan sen çakal? Oradan biri sniper'la sıkıyor galiba. Abi görünmez oluyorum. Bir koydum mu dip.
BT sen de sıkacaksın mı aslanım? Zahmet olmazsa. Gerçi BT bu tarafta değil işte. Robotu buraya geçirmeye çalışıyoruz şu an. Nerede lan o sniper? Tepede. Gidiyorum oraya, dur. Götünü keseceğim şimdi onu. Abi iki kişi de durmazsınız ama burada. Sus lan. Sus. Yat aşağı. Nerede o? Herkes buraya falan diyor ya adama bak. Bizden geriye birisi kalmadı galiba aslanım. Şeyin nerede kontrol yeri burada.
We will need to deactivate the sludge flows in order to regroup. I have marked the controls on your HUD.
Overriding pump filter system. Emergency shutdown initiated.
Açtım aslanım. Aa, sniper koymuşlar buraya. Geliyor mu?
Pump shutdown sequence at 20%.
Pompa bilmem ne işlem. Bunlar lan ne oluyor lan? Lan örümcekler geliyor, ne oluyor oğlum? Lan bunlar ne? Onun avradını.
Sludge balls contain a high concentration of heavy metals. They are interfering with my targeting systems.
Aslanım beni vur vur sadece vur.
How hard can it be? Just shoot!
Blind firing into my pilot's combat zone would be a violation of Protocol 3.
Allah Allah. Protokol 3'ü ihlal ediyor diyor. Ateş edemiyorum diyor. Protokol 3 bize zarar vermesi galiba. Abi tiplere baksana adamların. Ağzına tükürdüklerim. Bunlar biraz sıkıntı.
Pump shutdown sequence at 40%.
Robotlar çok sıkıntı ya. Mermi bitti. Lan bir vurayım lan gel. Lan arkamda patlayacak. Ya oğlum beni bir sal, robota bak. Manyak robot. Ölüyorum. Galiba öleceğim. Her an ölebilirim. Biraz kaçayım. Kapak açılana kadar hayatta kalmaya çalışıyorum şu an.
Pump shutdown sequence at 50%.
%50'ye geldi daha. Ya şu robotlara bir vurması da zor. Çok kıpraklar. Ananı avradım. Hayır, robotlar yetmiyormuş gibi bir de adam atıyorlar sahaya.
Pump shutdown sequence at 80%.
Ölüyorum. Bu sefer öldüm galiba. Yo, daha ölmedim.
Reis arkanda robot var. Patlayacak şimdi. Bir sakatlık çıkacak. Baksana abi her yerde adam geziyor.
Pump shutdown sequence at 90%.
Açılsın artık şu ağzına tükürdüğümün kapakları.
Pump shutdown sequence complete.
Oo, kafaya vurdum. Dur öleceğim. Kapak açıldı galiba.
Visual contact reestablished with pilot. Commencing supporting fire. Danger close.
Sık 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 aslanım sık. Ağzına tük. Ne oldu lan, benim robot geldi. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Hepinizi yumruklayacağım oğlum. Mermi bitti. BT şunlara bir sıkar mısın canım? Neyse ben vurdum. Vur vur vur. Tara ölsün şerefsizler.
Pilot, that was a difficult battle. You handled yourself well. I have noted it for the record.
Not olarak kaydettim diyor bak.
I have identified an exit on this side.
Tamamdır aslanım.
This way.
Oraya şuradan gelirim ben, dur. Geldim. Bineyim ne olur bineyim gel. Oh lan bak, robota binince böyle bir rahatlama geliyor.
Transfer your controls to pilot.
Hadi bakalım.
Protocol 2. Uphold the mission. Our orders are to resume Special Operation 217.
Binbaşı Anderson'la buluşma noktasına gidiyoruz.
Rendezvous with Major Anderson of the SRS.
Tamam, görevimize devam ediyoruz şu an. Şu eziliyor mu? Aa, ezdim lan yanlışlıkla. <laughs> Gerçi denedim eziliyor mu diye de. Yanlışlıkla diyorum. Tamam şu şey robotlarını ellemiyorum. Canımız falan full, tamam sıkıntı yok. Koşabiliriz. Ben niye yürüyorum ki? Robot koşuyor. Buradan aşağı yukarı mı aşağı mı? Yukarı ananın
You were not invited to Kane's party. And that's why you're dead.
şerefsize bak lan.
Well, oh, wow.
Bizim adamın birini öldürdü bak.
Another runaway hero.
Pilotun birini.
With an SRS Vanguard class Titan.
Bir kahraman daha diyor bak.
Now we're talking! <laughs>
Gel gel. Gel ben sana dilini göstereceğim şimdi gel.
Bring it. To enjoy.
Gel bakalım delikanlı gel.
Let's get this party started, scrub.
Ağzına tükürdüklerim. Ama hile var. Sen ikinci bir titan çağırdın buraya. Ben saylamıyorum bunu. Bu ne lan?
Pilot, stay out of Kane's thermite resin. It causes heavy damage. First core ready.
Bak lan şunu.
Go ahead, go ahead. Kane can take a few hits. <laughs> I can keep going all day and all night. But you, okay, not bad. Not bad, huh? You challenge Kane and Kane fires back. This is good. This is real good. It's real good.
Canı aldım. Oğlum bak bunun skill'leri bir değişik ha. Ulan bir şey oldu. Şu öbür çakalı öldürseydim iyiydi.
I'm so going to enjoy taming that Titan.
Hiding from you, scrub.
Öldün oğlum sen. Öldü. Aa, patladı bu.
Burst core ready.
Vuramadı bak. O da gitti.
Enemy Titan down.
Ne oldu lan?
Well done, pilot.
Çakal. Ne oldu?
Kane's helmet radio is still intact. We should retrieve it.
Aa, miğferi hala iş görür diyor. Şerefsiz. Ha, bunu şimdi bunların iletişim ağına gireceğiz burada. Ha, onu sök bak ha. Kane artık yok aslanım. Onların iletişim ağına girdik şimdi. Ne oldu?
Sloan, this is Blisk. The IMC have almost sealed the Ark. It's time to prepare the Draconis.
Copy. Got myself 3 captured militia. What shall I do with them?
Ah, just kill him.
Şerefsiz ya.
I'm on my way. Sloan out.
The ability to decrypt enemy communications has a strong history in warfare. This will work to our advantage. In order to survive, we must keep moving.
Aha. Bölümü geçtik. Şerefsizler gitti pilotlar ya. Neyse bak. Düşman bosslarından birini kestik. Kane yamuldu. Valla pek boss gibi değildi. Çok hızlı öldü bence. Ya da ben iyi oynuyorum kardeşim. Uçuruma doğru.
Major Anderson went this way. It could be a shortcut to the rendezvous point. I recommend we proceed.
Kestirme buluşma noktasında ilerle diyor. Gideriz aslanım. Hadi gidelim.
Pilot mode engaged. Watch our step.
Adımlarına dikkat et. Ulan şeyi bir denesem mi ya şu? Dur. F1'den şu silahı bir denesek mi? Bunu hiç denemedik. Hatta burada bir skill'lerini atayım. Aa, orta tuş önüme kalkan açıyor. Güzel. G ne abi? Ha, alanı tarıyor G. O da güzel. Q ne? Ha bak, muhtemelen G ile şeyi atacağız. O attığım şeyi az önce. O etraftaki adamları belirleyecek. Q ile de roket atacağız hepsine diye tahmin ediyorum. Biraz da bununla oynayalım.
Burası neresi lan?
What is this place?
Accessing files. Unknown.
Bilinmiyor diyor.
What are we doing here, BT?
We must proceed through this facility and continue to the rendezvous point with Major Anderson. It is our only chance of survival.
Aha burada bir silah daha var. Oğlum biz daha önceki silahı denemeden yenisi çıktı. Dur biraz bunu deneyelim, sonra diğerini deneriz.
Ash, this is Blisk. I copy, over.
This is Ash. Go ahead.
Kane is not responding. I think our militia pilot's trying to be a hero. He's got to be headed your way. Kill him.
Öldür onu diyor. Sen kim kimi öldürüyor oğlum?
Understood.
Gel bakalım.
Ash out.
Hayırdır aslanım?
Sounds like he's afraid of us, BT.
Doubtful. His faction, the Apex Predators, is one of the most ruthless mercenary units in the frontier. They are war criminals.
Hepsi savaş suçlusu diyor. Bunlar ne lan? Oo, bu silah fena. Birader selamünaleyküm. Aman aman nereye geldik? Selamünaleyküm gençler. Dur şu G'yi bir denemek istiyorum. Kitlenemedi diyor abi. O başka bir şey o zaman. Bunun mermileri patlıyor bir de. Güzelmiş bu silah. Bu silahı sevdim. Şuradan mı sıkıyor lan? Fena değilmiş de bu çok sevmedim ya. Şu öbür silah nasıl bir şey abi? Yeni çıkan kavurucu. Bunun skill'leri ne abi? Oo, ateş duvarından kalkan açıyoruz. G ne? Gaz bombası gibi bir şey attı etrafına. Oo, bu gaz atıyor, biz de vurup yakıyoruz. Q ne? Güzel ha. Bu da fena değil. Dur biraz da bunun... Oo, bu tek tek mi sıkacak böyle? <clears throat> Ama hasarı yüksektir muhtemelen. Buradan sonra benim inmem gerekiyor galiba robottan. Neyse dur. F1. Robot gene şu silahta kalsın. Bu silah güzel. Ben burada iniyorum robottan. Mecbur ineceğiz.
Ne var lan silah? Bu ne? Yeni silah. Dener. Yok, bu bomba atar gibi bir şey. Bana şu ninja yıldızlarını versene. Bunlar güzel, ben sevdim. Yerde de var ninja yıldızı. Sen benim silah ver. Öbür bomba atar gibi şeyi pek şey yapmayacağım. Şimdi ben nereye gitmem lazım? BT'nin belirlediği kestirme buluşma noktasına ilerle. Neresi abi orası? Buradan gidiyor mu zaman ben? Girdim rastgele bir yere ama. Doğru geldik gibi. Ne yaptın lan sen kafama? Ne atıyorsun lan? Ananın. Şerefsiz. Abi şu robotlar çalışmayacak değil mi? Çalışırsa hoş olmaz çünkü.
I am engaging hostile infantry.
Abi bizim robot sıkıyor galiba. Oğlum sen yürüyebiliyor musun buradan? Beni geri al içine o zaman. Ben niye indim ki senden?
Pilot control initiated.
Bizim robot buradan gidebiliyormuş oğlum. Böyle bir tarayayım oraları. Fazla fazla tarayayım da. Dur bak şöyle yapayım. Bu silahı bir ver. Bak şimdi. Bütün koridoru yaktım. Yanlış yere sıktım lan. Burada varsa yaşayan biri ölsün. Bu silah da fena değilmiş. Ama şu an bence en iyi silah bizim ilk silah. Bu gayet iyi. Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya ben yürürken essem bunları ölecek zaten bunlar. Var mı lan burada adam? Yok. O ne lan? Ben böyle yürüyeyim abi. Dur şuradan inen bir şey kafamıza çarpmasın da arkadan.
Hostile Titan in sight. There ain't nowhere to run, Outlaw.
Aha şerefsiz. Gel lan. Tut aslanım. Yumruğu vurdum ha. Mermi bitti bir saniye. Bir daha vurdum yumruğu. Bum.
Enemy Titan down.
Düşman titan düştü. Bu silah mermisi az sadece. Tek problemi o. Öldü mü lan o içerideki?
You lost, pilot? I'll show you the way home.
Aa bir tane daha geldi öncü. Dur bir de şunu deneyelim. Biraz da bunu kullanalım. Aa bak titana kilitleniyor bu. Dur.
Okay, yes, we got ourselves a fight.
Q ile sıkacağım da bir saniye.
You're a lot of militia.
Oo, bak bu tam titan öldürmek için bu silah.
Enemy Titan down.
Tam titan öldürmek için. Güzelmiş bu. Piyadelere falan da tekliyor. Bak mermi patlıyor. Güzel. Ben tabii yine şuna dönüyorum. Bunu sevdim ben. Şurada cam var. Bir can alalım. Selamünaleyküm. Yok mu başka robot? Az daha robot keseydik. Oo gençler ne yapıyorsunuz ya?
Militia Titan chassis number BT7274, moving in.
Onun avradını 3 tane de çıkmazsınız birader. 3 kişi ne?
Burst core ready. Burst core activated.
Yalnız sis bastım ben mal gibi kendi kendime.
Enemy Titan down.
Firing salvo call.
Ananın. Ölüyorum ölüyorum.
Excessive damage. Warning. Warning.
Fazla hasar yedik dur. Adamlar da ulti attı. Bir saniye dur. Geride can mı kaldı mı? Şurada can var tamam dur. Gel lan şimdi. Gel buraya gel. Çakal nereye kaçıyorsun?
Enemy Titan down.
Onu da patlattım. Güzel.
Good work, pilot. Your skills are greatly improving.
Yeteneğin gitgide ilerliyor diyor. Ne sandın aslanım? Şu arkada can var. Dur onu da alayım da senin canın fullensin.
Bu silahın kaç mermisi var lan? 30. Azmış işte. Biraz böyle bir 50-60 olsa güzel olurdu. Aha bak şurada bir silah daha çıktı yeni. Habire silah çıkıyor maşallah ya. Canavar. Bu nasıl bir... Oo, bayağı iyi bir şekilde ya. Oğlum bu bayağı iyi. Ha, bir de tek tek atıyor böyle. Ya dörtlü atabiliyorsun ya da şöyle kilitlenip tek tek atıyorsun. Güzelmiş. Q'su ne? Ha, Q'su aynı. Q'su aynı. Bu da aynı. G ne? O G'de uçuyor galiba.
Pilot, this loading dock's cargo lift offers a shortcut through the facility.
Süzülüyor.
Check your HUD for the control panel.
Tamam.
Good idea.
Thank you, pilot.
İyi fikir dedi abi. Şuraya bir bakacağız. Ben iniyorum o zaman senden buraya. Geçemeyeceğiz gibi. Hadi bakayım aslanım. En son eline roket mi verdim ben onu? Bir saniye ben o silahı o taramalıya çevireyim de ondan sonra. Gel bakayım buraya bir.
Controls transferred to pilot.
Şu silahı taramalıya çevireyim de. Sonradan desteğe gelince yanımıza roket atmasın kafama. Sus lan. Güzel temizlediğimi düşünüyorum şahsen.
We cannot proceed through this facility without the cargo lift. I am marking your HUD with the location of the controls.
Bu ne lan? Bunu deneyeceğim. Biraz da bunu kullanalım. Aa burada da silah var. Bu ne? Ya bunlar pompalı. Pompalı istemiyorum. Şurken yıldızlarımı fullleyeyim. Aslanım açıyorum. Açtım.
Cargo lift activated.
Yük asansörü aktifleşti. Geliyorum yanına.
Pilot, I require assistance.
Lan lan benim robotu çalıyorlar lan.
Unauthorized Titan detected in loading dock 13.
Şşt lan şşt, robotu bırak lan.
Transferring Titan to asset reassignment.
Ash to Kappa 3.
Robotu bırak robotu.
I have located a security breach.
Lan benim robotu çalıyorlar.
Loading dock 13. Over.
Yük alanı 13 tamam diyor.
Roger. Kappa 3 en route. Out.
Lan dur geliyorum geliyorum dur.
Pilot, I cannot free myself.
Kurtulamıyorum diyor.
Cooper.
Lan robotu çalıyorlar benim. Lan benim robotu çaldılar. Lan robotu tuttu kol götürdü. Asansörü taşıtacaktık biz. Lan geri zekalı sen de niye orada duruyorsun? Kolun geçtiği yerde duruyor ya. Gerçi kol tuttu onu. Öbür puşlar yapmıştır kesin. Şerefsizler. Acil hamle sistemi falan yazıyor bak.
Pilot.
Efendim?
Pilot. I need assistance.
Neredesin lan? Lan götürüyorlar benim robotu hala ya.
Looks like the on-field security response has picked up the Titan.
Lan ağzına tükürdüklerimi.
Work them around.
Benim robotu nereye götürüyorsunuz lan? Oğlum bu silah neymiş lan? Oo. Fena. Oha. Tekliyor lan. Güzel silah. De ben bununla biraz zor vururum. Bana bir taramalı bir şey lazım. Vurduğumu indiriyor galiba direkt. Güzelmiş.
Got visual, he's here!
Lan. Abi bana başka silah verin. Ben bununla oynayamadım. Lan robotu çaldılar ya. Nereden gideceğim ben şimdi? Borudan. Allah. Ulan aşağı düşeceğiz ha. Kol nereye gitti ki? Buradan. Bu tarafa dönmüş. Ben oraya nasıl gideceğim? İçeriden dolanacağız herhalde biz. Ulan benim robotu çaldılar ya.
Pilot.
Efendim?
Cooper. If you read me, I'm being taken to this facility's substation.
Tesisin altındaki merkeze götürülüyorum diyor. Tamam aslanım.
BT, how do I get to you?
Nasıl bulacağım seni?
You must follow the pipes to the lower levels. Warning, losing contact.
Tamam. Aha iletişim de gitti. Hadi bakalım. Abi şurada bir tane kask var galiba. O kaskı almak istiyorum da nasıl alırım onu? Buradan alırız. Pilot kaskı. Her bölümde böyle pilot kasklar var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Muhtemelen sadece böyle easter egg gibi bir şey. Şerefsizler robotu kaçırdılar benim ya. Ulan robotu da kaçırmazsınız be. Buradan aşağı mı atlayacağız? O zaman ne yapalım? Bir sonraki bölüme kalsın bu. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.